Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Tabi arka planda da sürekli sorulan video seti fiyatı soruluyor, içeriği soruluyor. O yüzden de onu da orada bırakmak istedim. Arkadaşlar çok fazla sizi yormadan hemen sorularınızın 3 tanesini cevaplayacağım. 3-4 tanesini. Birincisi, daha önce canlı yayın yaptım. Kimler için TRYÖS kalkıyor? 2026 ve sonrası için söylemiştim. Şu an lise 11. sınıf okuyan, 10. sınıf okuyan, 9. sınıf olanlar için kalkıyor. 12 ve mezun olanlar için sorun yok. Hem bu sene hem sonraki seneler girebilir. Tabii ki şu anki güncel bilgiyi söylüyorum. Yarın öbür gün bir şeyler değişir, onu bilemeyiz. Ama şu an hani verilen haklar geri alınmaz bakarsak eğer bu cümleye 12 ve mezunlar sürekli girebilir. Onlarda bir sıkıntı olmayacak gibi görüyoruz. Yabancılar da dahil, mavi kartlar da dahil, çift vatandaş da dahil şu an 11. sınıf, 10. sınıf, 9. sınıfsa lise okuyorsa Türkiye'de maalesef giremiyor. Zaten biz şu an bir kur sistemi yaptık ve 3 aylık bir kayıt dönemi var. 3 ay boyunca öğrencileri toplamaya çalışacağız. Burada yurt dışında lise okuyan öğrenciler zaten kayıt olabiliyor sadece. Özellikle Almanya, Hollanda ve birçok ülkenin temeli zayıf olduğu için biz bunları erkenden alıp ders çalışalım istedik. Çünkü genelde 8-9 ay kaldığında zorlanabiliyorlar. Biz bunu hep yaşıyoruz ve çok daha fazla ders göstermek zorundayız. Ve öğrenciler de çok daha fazla çalışmak durumunda. Biz de dedik ki öğrencileri erkenden alalım. En azından 17-16 ay çalıştıralım. Türkiye'de girdiklerinde en azından burada puanları çok daha iyi alsınlar. Bunu nasıl yapalım? Kur 1 temel matematik anlatalım. Temel IQ anlatalım. Temel geometri anlatalım. Kur 2'de normal matematik, normal geometri, normal IQ anlatalım. Yani normal soruları çözelim. Ve üçüncüde birazcık soruların daha zorlarını çözelim. Bu şekilde kademeli basamak basamak temel alarak ilerlemeyi seçtik. Bununla ilgili de bilgi şu an 11. sınıf okuyan öğrenciler yurt dışında, tabii Azerbaycan'da ise 10. sınıf olan öğrenciler işte ülkenize göre bize yazabilirsiniz. Fiyatı, içeriği gibi nasıl olacağı hakkında biz de bilgilerimizi paylaşırız. Üçüncüsü, şu an soru kampı açacak mısınız Ekim ayına diye soranlar var. Arkadaşlar ben soru kampı açmayı düşünmüyorum. Zaten açacak olsaydım kurs açardım. Bir grup dersi açardım. Ben 3 aylık grup dersi de açmadım. Açmayı da doğru bulmadığımı söyledim. Çünkü oradaki gruba katılan öğrencilerin o zaman seviyesini belirlemek lazım. Çok seviyesi durumu düşük olan bir arkadaşımı yükseltmek için haftada 3 günde ders kurtarmaz. Orada seviyesi iyi olanın da haftada 3 günde ders kurtarılması, dersi kurtarabilir. Yani iyi bir seviyedeki 3 ay çok iyi netler alabilir. Ama ona göre anlatılması lazım. Grubun içinde daha alt düzeyde temeli olan bir arkadaş varsa o zaman standart gidiliyor. Standart gidilince iki taraf da memnun olmayabiliyor. O yüzden Biz bunu yapmadık. Çünkü bizde ödemeler hep aylıktır. Beğenmediğinde çıkabilir. Her şeyi güzel anlatıp peşin alıp sonrasında beğenmezse de çıksın diyemiyoruz. Yani onun parası bizde kalıyor gibi olmuyor. Biz zaten aylık alıyoruz. Bu bir soru kampı da. Yani bütün ay geçti. Bir hafta 5 gün 7 günlük bir soru kampı ister 4 lira ister 2000 lira olsun ister 5000 lira olsun fark etmez. Soru kampının içeriğini sorularını görmek çok değişik sorular hazırlanıyor gibi yapmak birazcık bana enteresan geliyor. Hani çünkü herkesin temeli aynı değil ya. Herkes soru kampında anlamıyor. O yüzden buradaki durum soru kampı olacaksa son bir 6 hafta varken 7 hafta varken olması lazım ki öğrenci bir eksiği varsa da temelini alsın. O eksikliğini gidersin. Öyle son 5 gün kala moral bozucu bir şey olabiliyor. Tecrübemi söylüyorum. Bir de çok değişik sorular, çok değişik sorular diye atılıyor bana. Arkadaşlar o soruların çoğu ALES'ten alınıyor. Yani ya da denemeler var, farklı yayınlar. Oralardan alınıyor. Siz de bakıyorsunuz, aa bu çok değişik soruymuş, demek ki burada çok değişik sorular çözülecek diyorsunuz. Biz zaten söylüyoruz. KPSS, ALES, MSÜ, YGS, 2011-2018 sorularından alınıyor. Size de gösteriliyor. Siz de vay be ne güzel üzerinde çalışılmış sorular diyorsunuz. Yani bunlara da dediğim gibi biz söylediğimiz için dikkat edin. Çünkü biz sadece YÖS anlatmıyoruz. AYT, TYT'de öğrencilerimiz var. Oraya da ders anlatıyoruz. O yüzden o soruları yıllardan beri biz görüyoruz, çözüyoruz, anlatıyoruz. Yani sadece YÖS'e odaklanmadığımız için birçok üniversitenin hazırladığı, ÖSYM'in hazırladığı soruları biliyoruz. Sonra diğer soru da şu. İşte hocam bugün başlasak bir canlı derse Mayıs için olur mu diye çok soru geliyor. Arkadaşlar bugün başlasan olmaz kimse demez. Ama bugün niye başladın diye sormak lazım. 3 ay tatil bitti, Eylül bitti, Ekim bitti, Kasım'a geliyorsun. Kasım düzene baktığın zaman yani evet olmaz demiyorum ama çok iyi bir kurs araman lazım. Yani ben burada şu an zaten kurs açmıyorum. Gelenler de sıfırdan açar mısınız dediklerinde yok açamayız diyorum. Çünkü bazı şeylerin zamanı vardır. Geçerse tabii ki hocam yani çalışmayın mı demek istiyorsunuz diye soruyorlar. Hayır arkadaşlar, şimdi zaman geçtikçe bu sefer açılan kursların işleyiş hızı artıyor. Sana çözülecek soru da azalıyor otomatikman. Şimdi sen bundan memnun olur musun? Yani sen bir ay sonra da bir kurs açılır. Sen gittiğin zaman ne oluyor? Konuyu anlatmak için sorularından yiyor. Yani sana çözülmesi gereken soruları çözemiyor yetiştirebilmesi için. Şimdi böyle bir ortamda kişi de diyor ki benim temelim sıfır. Şimdi sıfır olan bir temelde birçok arkadaş gittiği kurslarda iki tane, bazı yerlerde iki tane matematik hocası ders anlatıyor. İki tane. Biri sayıları anlatıyor, biri rasyonel sayıları anlatıyor. Biri üslüyü anlatıyor, biri köklüyü anlatıyor. Şimdi temeli sıfırdın. Nasıl anlayacaksın? Vallahi hocam ben de bilmiyordum. Yazılmadan söylemediler bana diyor. Para gitti.
Şimdi burada ben iyi araştırın derken bunu söylüyorum. Yani tamam, temelim sıfırsa kaç saat matematik dersi alacağım? Haftada kaç gün alacağım? Haftada 2 gün 10'ar saat ders veren var. 8'er saat ders veren var. Ya sen 8 saati birden alacaksın da yani bir anda sana haftada 2 konu geçiyorlar. 3 konu matematik geçiyorlar. Hani temeli sıfırdı senin. Yani temeli sıfır olan öğrencinin cesareti kimse de yok. Yapabilirsin dediklerini de yapabilirim ya diyor. Tam da TRYÖS'te bu kadar süre kısıtlı. Senin anlaman için birazcık soruları detaylı çözülmesi lazım. Biraz uğraşılması lazım. Çabalanması lazım. Yani bunu sizin için söylüyorum. Siz yoksa hani biraz şey zannediyorsunuz. Ne gösterseler algılarım, anlarım, çözerim. Öyle olmuyor. Uğraşman lazım, tekrar etmen lazım. Her gösterilen, biz de olsak bir konu anlattığın zaman öğrenemiyorsun ki hemen. Hemen anlamıyorsun. Soruyorsun, sana daha çok soru çözülüyor, mantık kavranmasın daha fazla sorular çözülüyor ve o şekilde anlıyorsun. Biz yazın açtık kursumuzu. Hala katılanlar var. Özellikle Türkiye'de temeli olan arkadaşlar katılıyor. Yani 65 saat matematik yaptık, daha devam ediyoruz. Yani büyük ihtimal işte 2 ay sonra bitecek, 100-120 saatte bitmiş olacak dersler. Daha sınava 5 ay var. 5 ay kalacak o zaman. Ve biz de yaklaşık 80 saatlik matematik soru çözümü yapacağız. Yine aynı şekilde 35 saat IQ oldu. 2 ay sonra bu 60 saat olur. Sonra genel IQ soru çözümleri olacak. 150 saatte bitiririz bu dönemi IQ videosunda. Bakın 200 saat matematik, 150 saat IQ. Geometri de olacaktır 150 saat. Kaç saat etti siz düşünün. Kaç tane soru çözüyoruz? Kaç tane, işte bazı diyor 10.000 tane soru çözüm. Biz bilmiyoruz ki 10.000 tane mi? Ama biliyoruz ki her dersimizden 50 tane 60 taneden fazla çözmüyoruz. Az çözmüyoruz. 50-60 tane. O yüzden buna baktığın zaman zaten çok fazla ediyor. Bazı derslerde 80 soru 100 soru çözüyoruz. Ödev atıyoruz. O yüzden kesinlikle şunu söyleyebilirim. Çalışmak lazım. Herkesin seviyesi farklı. Herkes Türkiye'den arayanlar temelinin olduğunu söylüyor. Yurt dışından arayanların temeli olmadığını söylüyor. Ya da Türkiye'den arayanlar temeli olmayanları da söyleyenler bir şekilde yaparız diyor. Arkadaşlar ben gönülden isterim ki herkes tek yapabilsin. Herkes çalışarak, kitap alarak yapsın. Çünkü hangi kitabı alayım hocam diyor mesela. Hangi kitabı alacağını söylüyorum. Bütün kitapları çözmelisin eğer tek başına çalışıyorsan. Çünkü sınavda artık sadece Metropol'den, sadece Tasarı'dan, sadece Galata'dan çıkmıyor. 30 tane soru çıkıyor. Bunu Galata'dan 3-5 yakalar. Metropol'den 3-4'te yakalar. Bunun her sene stabil olmayacağı için ve her yayının kendi içinde soru tipleri birbirinden farklı olduğundan dolayı siz ne yapmanız lazım? Birçok yayını çözüyor olmanız lazım ve kullanıyor olmanız lazım. Bu sürede zarfında süre az kaldığı için öğrenci diyor ki hocam ben şimdi antrenman matematikte başlayayım.
Bitireyim 2-3 aya. Sonra işte PUZA'ya başlarım. Sonra deneme çözerim. Zaten başka yayın kalmıyor. 7 ay kaldığı için. Sen bunu yapınca zaten sınav gelmiş oluyor. Sadece bu iki kitap seni kurtarır mı? Ya inşallah sorular oradan gelir diyelim. Çünkü biraz çok çok risk almış oluyoruz. Ya da sadece hocam IQ çözsem olur mu? Matematik yapamıyorum diyor. Geometriyi fullleyebileceğinin garantisi varmış gibi. Bak fullleyemezsin demiyorum. Ama garanti de değil. O yüzden bu kadar cesaretli olmak da bilmiyorum. Bir de hani Türkiye'de şimdi dedik 12 ve son sınıflar evet seneye de girebiliyor. Ondan sonraki seneye geliyor. Ama Türkiye'de her şey değişiyor. Yarın bir karar alınır, o da iptal edilir. Yarın bir şey olur, yabancılar, Türkiye'deki yabancılar da siz girebilirsiniz derler. Bilemeyiz. Yarın sınavı değiştirirler, derler ki herkes girsin derler. Ya da bir şey yaparlar. Ne bileyim biyoloji, tıp okumak isteyenlere biyoloji eklerler. Şimdi o yüzden her senenin kıymetini bilmek lazım. Yani bu sene ben şanslıyım, sınava girebiliyorum. Hiçbir şey değişmeden bir gireyim. Bakın TRYÖS oldu. Herkes daha TRYÖS'ün herkes demeyeyim ama birçoğu TRYÖS'ün ne olduğunu bilmiyor. Hatta basite alıyor, kolaya alıyor. Gittiği dershanedeki hocası YÖS değil. AYT TYT dershanesine gidiyor. Ya biz size anlatırız diyor. Mesela öğrenci geliyor diyor ki ben sana anlatırım matematik. Oranın matematik ne ki? Diyor. YÖS'ü bilmiyor. Ama YÖS konuları neymiş diyor. Beni arıyor mesela. Hocam ya bir öğrenci var. İşte para da aldık. YÖS konularını bir söyler misiniz? Ben onları anlatacağım da. Bakın bu şekilde. Böyle bir şey olabilir mi? Bilmediğin bir sınav hakkında hem küçümsüyorsun hem hiçbir sorusunu görmemişsin. Sadece anlatırım. Tabii ki anlatabilir. Ama ne kadar iyi anlatacağını bilemez. Bakın en zor soruyu da çözebilir anlatacak hoca. Şunu anlatamıyorum benim. Gittiğim bir matematik hocası YÖS'ü bilmiyor. YÖS'ü bilmediği için öğrenciye bir şey söylüyorsun, toz kondurmuyor öğretmenine. Halbuki onun matematiğini sorgulamıyorsun ki. Matematiğin en zor sorusunu çözsün. Benden de iyi olsun. Herkesten en iyisi olsun. Tamam, sıkıntı yok. Ama YÖS'ü bilmiyor. Ne çıktığını bilmiyor. Son 10-15 yılı incelememiş. YÖS kitabını incelememiş ve YÖS kitabı da kullanmıyor. Şimdi böyle bir şey olduğunda bu birazcık şey oluyor. Hani bilmediğin bir şeye hazırlanmak çok zordur. Hazırlamak da zordur. Öğrenci de bilmiyor sınavı. Hazırladığın kişi de bilmiyor. Ne yapıyor? Bizi arıyor. Hocam kaç soru çıkıyor? Kaç dakika? Yanlış doğruyu götürüyor mu? En çok nereye ağırlık vereyim? Ya bu şekilde olmaz. Biraz işin ehli olması lazım. Yani birisi birini anlatıyorsa bir şeyi önce bir incelemesi lazım. O yüzden dediğim gibi zaman kısıtlı. Her geçen gün azalıyor. Benim bu saatten sonra öğrencilere tek önerdiğim seçenek canlı derste eğer temeli varsa tabii ki derslerimize gelebilir. Öneririm. Video seti öneririm. Çünkü her zaman şu kısmı kaçırmayın. Video seti biraz ön yargılı bakabilir ama özel ders şu saatte belki alınabilecek en uygun seçenek. Fakat o da çok maliyetli, pahalı ve az sürede çok fazla para veriyorsunuz. Video setini bugün kaçırsanız yarın alayım deseniz yine süresi aynı.
Öbür gün alayım deseniz yine süresi aynı. Ama açılan her kurs hem daha pahalı ya da daha ucuz ama süresi olarak hep haftada 3 gün ya da haftada 2 gün çok hızlı ders anlatılıyor. Yani soru çözümü kayıp oluyor. O yüzden burada konuları mı yetiştirilmek istenirsin yoksa konuları sen mi yetiştirmek istersin? Bence konuları bana yetiştirmesinler. Soruları yavaş yavaş hızlı hızlı çözüp ya da eksik çözerek yetişeceğime kendim yetiştireyim daha iyi. O yüzden bizim önerimiz hep bu konuda video seti olmuştur belli dönemden sonra. Takdir edersiniz ki her zaman bir fırsat vardır. Bize soranlar hep şunu da söyler. Danışmanlık alan ücretsiz danışmanlığımız da devam ediyor. Yine buradaki afişte göreceğiniz numaradan da bize ulaşabilirsiniz WhatsApp'tan. Hocam son 5 ayda tıp olur mu? Hocam kaç soru çözsek tıp olur? Hocam hangi kitapları bitirsek TRYÖS'e en yakın olur? Arkadaşlar bu sorunun hiçbir cevabı yok. En yakın TRYÖS kitabı yok. İşte şu kadar soru çözersen tıp kazanmanın garantisi yok. Ya da işte şu kadar saat çalışırsan garantisi yok. Önemli olan düzgün, sabit bir çalışmak gerekiyor. Çünkü ben birçok arkadaşa deneme yaptım. Bireysel de grupta denemesi yaptım ücretsiz. Bize yazan, ders isteyenlere deneme attım. Bakın gerçek anlamda bunu söylüyorum. İsteyen de yazabilirler. Hani ben de istiyorum diye. Yazdılar, attım. Cevap aldığımda bir baktım ki soruların yarısı çözülemiyor. Ve sorduğum soru konuları sayılar, rasyonel sayılar, üslü sayılar, özdeşlikler ve çarpanlarıma. 5 konudan soru atıyorum. 20 soru, 25 soru, 25 daha IQ, 50 soru totalde. 50 sorudan çıkan net sayısı ya 20, ya 13, ya 25. Ve çok zor sorular değil. Onu çok net söyleyeyim. Bunu söyleyen temelim olduğunu söylüyor. Şimdi bu bir yerden sonra diyorsun ki öyleyse tamam diyorsun. Sınava zaten sen gireceksin. Göster kendini. O yüzden dediğim gibi birazcık anlamak lazım sınavı. 21.700 kişi girdi. 18.000'i 40 net geçemedi. 4 yanlış bir doğruyu götürüyor. Bir soru 1 dakika 20 saniye. Konuları hiç başlamamışım. Kitap hiç çözmemişim. Biraz cesaret, fazla cesaretli de olmak iyi değil. Korku, telaş ve burada çalışmayı arttırıcı bir faktör olabilir. Ama cesaret ve yapabileceğim diyerek daha çok çalışmamak, bu işte bunu anlamam. Hani süren azalır, telaş yaparsın, kaygılanırsın ama daha çok çalışırsın. Daha dinç çalışırsın. Yetiştireyim diye daha çok soru çözersin. Bunu anlarım. Bak bunu böyle video seti alarak daha çok video bitiren, daha çok çalışanı gördüm. Ama ben nasıl olsa yaparım. Hiç çalışmadım, temelim yok ama ben her türlü hallederim. Ya 2 senedir matematik görmüyorum ama ben yapacağıma inanıyorum. Bu cümleler biraz komik kaçıyor. Neden? Çünkü yapanı görmedim şu ana kadar.
Yani yapılmaz demiyorum ama ben yapanı görmedim. Çünkü biraz sınavı ciddiye almak lazım. Şimdiden herkese iyi çalışmalar diliyorum. İnşallah faydalı ve yararlı olmuşuzdur. Bu dönemlerde kimse video vesaire görüyorum ki çekmiyor. O yüzden biz sürekli çekiyoruz. Aylardan beri çekiyoruz. Hatta tek çekeniz herhalde böyle sürekli düzenli olan. O yüzden dediğim gibi siz de bu değerli zamanınızın kıymetini bilin. Bunları geçtikten sonra hiçbir önemi kalmıyor. Sınav yaklaştıktan sonra hiçbir şeyin önemi kalmıyor. O gün geldiğinde tercih yapanların, tercih yapabilenlerin mutluluğu oluyor. Tercih yapacak puan olmayanların ya özel üniversite telaşı ya parasal kayıpları ya da maalesef seneye bırakma üzüntüler oluyor. Bugün herkes çalışsa kazanabilir. Çalışmak, tek başına çalışacaklar da olacaktır ki burada o temele sahip olanlar tek çalışmalı ama tek çalışmayacak gruplar da var. Çalışmaması gereken gruplar da var. O arkadaşlar da destek alırsa yapabileceklerdir. Bundan sonra zaman sizin aleyhinize işliyor. Dikkat edin. Herkesin her söylediğine inanmayın. Dediğim gibi boşu boşuna paranızı kaptırmayın iddialı cümleleri söyleyenlere. Şimdiden herkese iyi çalışmalar.